Geri dönüşüm nedir diye düşündün mü hiç söyle. Plastik, cam, kağıt, metal at geri dönüşüme. Geri dönüşüm nedir diye düşündün mü hiç söyle. Plastik, cam, kağıt, metal at geri dönüşüme. Ağaçları kesmeyelim, kağıtları dönüştürelim. Doğayı harcamayıp tasarruf edelim. Tasarruf edelim. Tasarruf edelim. Atıkları kutuya kutuya, atıkları kutuya kutuya, atıkları kutuya kutuya. At geri dönüşüm kutusuna, atıkları kutuya kutuya, atıkları kutuya kutuya, atıkları kutuya kutuya. At geri dönüşüm kutusuna.
Çöpe atma, geri dönüşüme at.
Atıklar geri kazanılır, çöpler ayrıştırılır.
Kirli dünyaya hayır, geri dönüşüme evet.
Geri dönüşüm işareti dünya için önemli.